Kolonoskopi işlemi hekimlerimiz tarafından kalın bağırsağın görüntülenmesi amacıyla istenir. Kolonoskopi işleminin iyi değerlendirilmesi için bağırsak hazırlığınızın güzel olması gerekmektedir. Bunun için randevu gününden bir gün öncesinde, yani hazırlık gününde bir takım hazırlıklar yapmanız gerekiyor. İşlem gününden bir gün önce hazırlık gününde sabah erkenden kalkıp hafif bir kahvaltı yapılması gerekmekte. Kahvaltının içeriğinde çay, peynir, yumurta ve ekmek içi olmalıdır. Kahvaltınızı yaptıktan sonra herhangi bir şey yememeniz gerekmekte. Yememeniz gereken şeyler çorba, katı gıda, et, tavuk, balık, pişmiş ya da pişmemiş çiğ sebze, meyve tüketilmemelidir. Kahvaltınızı yaptıktan sonra bolca sıvı alınması gerekmekte. En az üç litre su içilmesi tavsiye edilir. Bunun yanı sıra çay, elma suyu, vişne suyu, ananas suyu, gazoz, bardağa koyduğunuzda şeffaf, berrak bir görüntü elde edebilen tüm sıvıları içebilirsiniz. Örneğin ayran, Türk kahvesi gibi koyu kıvamlı sıvılar tüketmeyin. Bunun yanı sıra doktorunuzun reçete ettiği ishal yapıcı bir ilaç bulunmaktadır. Toplamda dört poşet toz elinizde olacaktır. Bunların her birini bir bardak suyla karıştırarak içmeniz gerekmektedir. Bunların saatleri olacaktır. Birincisini sabah onda, ikincisini öğlen ikide, üçüncüsünü akşam altıda, dördüncüsünü de gece onda almanız gerekmektedir. İlaçlarınızı da içtikten sonra gece ikiden sonra sıvı alımını durdurmanız gerekmektedir. İşlem saatine kadar herhangi bir şekilde sıvı almamanız gerekmekte. İşlem yaklaşık olarak yarım saat sürmektedir. Anestezi ekibimiz tarafından damar yolu aracılığıyla sedasyon verilir. İşlem sırasında herhangi bir şey hissetmez ve hatırlamazsınız. İşlem sırasında doktorunuz uygun görürse biyopsi alabilir veya polipektomi işlemi yapabilir. Bunun için düzenli olarak kullandığınız bir ilaç varsa doktorunuzun bilgisi dahilinde bırakmanız gerekmektedir.